Evet arkadaşlar, Hyundai yeni Kona. N-Line paket dört çarpı dört. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç, bir milyon yedi yüz otuz bin lira fiyatı var. Evet, şöyle dıştan baktınız mı elektrikli araç gibi duruyor. Gayet de yakışıklı yapmışlar. Hemen şöyle jant detaylarını size çekeyim. Evet, jant tasarımları da gayet güzel. Evet, N-Line paket yeni Kona. iki yüz on beş elli beş on sekiz jantlar var. Bu araç dört çarpı dört. Hemen şöyle içine bakalım buradan. Kapıyı açtık. Evet. Deri ve alkantara karışımı koltuklar. N-Line'ın logosu. Kırmızı çizgiler. Yine burada bir kırmızı çizgi ön göğüste. Hemen şurada sürüş modları bakın. dört çarpı dört drive mod. Burada kilidi gösteriyor. Yine burada Type-C, Type-C. Buraya bastık. on iki volt. Çıkış. Dijital klima. Bu şekilde boylu boyunca bir ekran. Tabi şu anda araç aktif olmadığından size bu ekranı gösteremiyorum. Yeni araç bu. Yeni Hyundai Kona. Vitesi burada bu şekilde bakın. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde çevirmeli bir vites yapmışlar. Direksiyon tasarımı. Bakın şurada hoparlör çok hoş olmuş. Evet, burada da fırlatma tuşu var. Bakın buraya basıyorsunuz, açıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz, fırlatıyor koltuktan. Şaka bir yana S O S tuşu. Evet, sunroofumuz var bunda. Hemen şuralar sert plastik. Evet bakın. Sert plastik, sert plastik, sert, sert. Bakalım yumuşak plastik nerede kullanmışlar? Sert, sert, sert. Sadece şu bölme bakın, sadece şu bölmede böyle suni deriyle kaplamışlar. Geri kalan komple sert plastik. Torpidosu bu şekilde. Yine burada böyle bir bozuk para mı artık ufak tefek eşyalarınızı koymak için bir bölüm var. Şu kırmızı tasarım N-Line tasarıma ait öğeler. Tavan siyah renk. Evet, dört çarpı dört ama bu araç. Burada koltuk soğutma tuşu, koltuk ısıtma tuşu, direksiyon ısıtma tuşu, auto hold, kamera, çevresel kamera, park ve yolcu koltuğu ısıtma ve soğutma tuşları. Burada da drive mode var. Buradan da değiştirebiliyorsunuz. Kilidi alabiliyorsunuz. Evet, bu araç dört çeker arkadaşlar. Bakın böyle çevirdik bardaklığı. Bu bardaklığı da yine bu şekilde çevirdik mi? Sonra bunlara bastığımızda bu şekilde çıkıyor. Bu da bir mühendislik tasarım detayı yani. Güzel araç.
Arka koltuklar da güzel ama genellikle arabanın her tarafında sert plastik hakim. Hani bu fiyata değer mi onu bilemiyorum. Sadece yumuşak plastik şuralar. Şöyle arka koltuğu göstereyim size. Evet, arkaya da oturalım. Oturduk arkaya. Arka diz mesafesi ha, şu kadar. Boyum bir yetmiş sekiz. Baş mesafesi başımın en üst tepe noktasından dört parmak. Arkadan şöyle ön tarafın görünümü. Gayet güzel bence tasarım ama şu malzeme kalitesini bir tık daha arttırsalar, yani sert plastik yerine yumuşak plastik tercih edilse insanın elinin çok değdiği noktalara gayet güzel olacaktı. Bakın buralarda komple sert plastik. Sadece şu bölme, bakın şu çizgiden şu çizgi arası böyle bir suni deri kaplı. Geri kalan her taraf sert plastik. Koltuk döşemeleri gayet güzel. Bakın koltuk şuralar böyle süveyt tarzı. Bu tekstil ürünü de olabilir. Suni süveyt de olabilir. Ondan tam emin değilim ama şuralar suni deri. Genellikle de zaten artık günümüzde bütün otomobil firmaları çevresel ve hayvanı koruduklarına yönelik bir imaj, algı vermek için çevreyi koruduklarına yönelik de deri kullanmıyorlar. Suni deri kullanıyorlar. Halbuki belki de bu suni deriyi üretirken çevreye ne zararlar veriliyor o tartışılır. Hani bir deri için hayvan öldürmekten kastetmiyorum. Mesela insanların gıda ihtiyacını karşılayan hayvanlar var. Bunların derilerinden yapılıyor. Tutup da bir ceylan derisinden bahsetmiyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, bakın. Burada arka koltuk ısıtmalar var. Arka koltukta soğutma yok. Yine burada N tasarıma ait kırmızı öğeler. Yine kırmızı dikişler. İki tane Type-C çıkışı. Koltuk arkalarında file. Yine bu bölme plastik kaplı bu şekilde. Burası da aynı. Evet, araç gayet güzel. Ben beğendim ama işte bu sert plastik olayı ve fiyatının bu kadar yüksek olması insanı düşündürücü. Tabii bu fiyat bandına başka modeller de araştırılabilir ama bunun dört çarpı dört olması gayet güzel. Hani S U V alıyorsun arkadaş, bir kere dört çarpı dört olacak. Yani Jeep tarzı arabaya biniyorsan böyle dört çarpı iki araba yaramaz. Hemen arka tasarımına bakalım. Arka tasarımı da tamamen böyle. Sanki elektrikliye geçiş var. HeatRack bir altı T. Yani tasarım tamamen elektrikli tasarımı gibi. Oval hatlar. Jantlar da o şekilde. Bunun da muhtemelen elektrikli versiyonu gelecek.
Evet, gayet güzel araba. Arkadaşlar size dilim döndüğünce Hyundai yeni konuyu anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Videoları çektiğim gibi yayınlıyorum. Hani herhangi bir edit, düzenleme yapmıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.